Kitapta ben sana kendi helalinin dışında diğer kadınların tamamını haram kıldım. Bırak el ele tutuşmayı, bırak öpüşmeyi, bakamazsın bile. Bakamazsın bile. Haram kıldım. Senin tek helalin var, eşin. Ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din derecat. O insanlardan bazılarını bazılarına derece olarak üstün kılmış. Kardeşler, bazı insanlar bazı insanlardan bu dünyada üstün görmüyor musunuz? dört yüz kişilik bir fabrikaya çalıştıran bir patronla o fabrikada işçi olan bir adam aynı mıdır? Eşit midir? Hayır. Sınıf farkı var. Zenginlik farkı var. Akıl farkı var. O adam Allahu Teala ona parayı kazanacak aklı vermiş. İki, yoğunluk vermiş, fikir vermiş. Akıl vermek de yetmiyor. Zengin olacak fikri de vermesi lazım. Üç, bereketi vermiş. Ve o insanı dört yüz tane işçisinden daha üstün bir mertebede kılmış. Derecelerden mana nedir? İmam Razi diyor ki derecelerden mana bir, şeref olarak bazı kullar bazı kullardan üstündür. Mesela aranızdan herhangi birisi iddia edebilir mi? Ben Süleyman Aleyhisselam'dan daha şerefli bir adamım. Mealciler bunu iddia edebilir. Mealcilere göre peygamberlerle bizim hiçbir farkımız yok. Onlar da sıradan insan, biz de sıradan insan. Ama bir Müslüman asla bunu yapamaz. Asla ve kata herhangi bir peygamberin sınıfında olduğunu iddia edemez. Hatta bir şehidin sınıfında olduğunu bile iddia edemez. Çünkü Allahu Teala Hazretleri şehitler hakkında çok övgü dolu ayetleri vardır. Sen henüz şehit de olmadın, yaşıyorsun hala. Dolayısıyla onlarla aynı mertebede olduğunu iddia etmen zırva olur, saçmalık olur. Allahu Teala Hazretleri iki peygamber bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de, onları çok över. Bir, baba Davud Aleyhisselam, ki oğlu kim? Süleyman Aleyhisselam. Tamam bak, bir soru soruyorum, hemen cevabını veriyorsunuz. Demek ki artık bu sohbetleri kapatmamızın vakti gelmiştir kardeşler. İlm, ilmi seviye olarak maşallah bayağı ileridesiniz. Bir dava geliyor Davud Aleyhisselam'a. Peygamberlere hikmet, hüküm sürme ve ilim verildiği için halk arasında herhangi bir anlaşmazlık olduğu zaman ya kadıya giderler ya peygambere giderler. Peygamber yoksa o peygamberin şeriatını aktaran, anlatan kadıya giderler. Din hakkında hüküm verebilecek, adaleti sağlayabilecek insan, menfaatsiz çalışan insan demektir. Bir dava geliyor. beş yüz tane koyunu olan bir adam koyunlarını tarlaya salmış. beş yüz koyun bir tarlaya giriyor. Başka bir adamın üzüm bağları sahibi olan bir adamın tarlasına gidiyor ve bütün üzüm bağlarını bağlarına kadar, bırak üzümleri, bağlarına kadar tamamını yiyor. O beş yüz koyun bir giriyor tarlaya, adam da dinleniyor. Uykuya dalmış, koyunlar başka bir tarlaya girmiş. Burada kul hakkı var mı yok mu? Kul hakkı var, başkasının tarlasına girdin. Sen kendi tarlanda bunları otlatman lazım. Ama çit yok, bir şey yok, ip yok. Koyunlar giriyorlar, tarlayı soyup soğana çeviriyorlar. Koyun bakmaz ki kul hakkına girmeyelim, dur buradan yemeyelim falan demez. <laughs> Koyunda böyle bir zeka yok. Buldu mu dalar. Koyunda ya bu koyun acaba başkasının karısı mıydı, dur ben bununla ilişkiye girmeyeyim falan. Var mı böyle bir şey koyunda? Yok. İnsanda böyle bir şey var. İnsan teklifle mükellef kılınmıştır. Allah diyor ki bu kitapta ben sana kendi helalinin dışında diğer kadınların tamamını haram kıldım. Bırak el ele tutuşmayı, bırak öpüşmeyi, bakamazsın bile. Haram kıldım. Senin tek helalin var, eşin. Onunla serbest. Hatta onunla girdiğin cinsi münasebeti ibadet kıldım. Muhammed Aleyhisselam mübaşeretin ibadet olduğunu söylüyor. Sahabe diyor ki Allah'ın Resulü nasıl ibadet olur ya? Biz burada nefsimizi tatmin ediyoruz. Nefsini zina ile de tatmin edebilirsin.
Ama sen helal yolu tercih ettiğin için Allah buna bundan dolayı sana sevap yazar diyor Efendimiz Aleyhisselam. Sahabeler şaşırıyorlar. Şimdi koyunlar tarlanın tamamını, bütün o üzüm bağlarını falan yiyince adam, tarlanın sahibi geliyor Davud Aleyhisselam'a şikayetçiyim diyor bu adamdan. Bu adamın koyunları benim tarlama daldılar, her şeyi bitirdiler. Davud Aleyhisselam hükmünü veriyor. Diyor ki koyunların tamamı artık bu tarla sahibinindir. Artık bu koyunlar senin değildir. Süleyman Aleyhisselam da orada, oğlu. Yaşı kaç? on yaşında. on yaşında bir çocuk. Diyor ki babacığım müsaade edersen bu durumun hükmünü ben verebilir miyim? Çok daha yumuşak ve iki tarafında razı olabileceği bir hüküm vardır. Dikkat buyurun. Koyunların sahibi diyor ki şeriatın kestiği parmak acımaz. Eğer böyle hüküm verdiyseniz Allah'ın peygamberi, ben tabiyim, koyunlarımın tamamının olsun. Yeter ki ahirete bir şey kalmasın diyor. Adam iman ehli bir adam. Ama oğlu diyor ki bana müsaade edersen babacığım bu davanın hükmünü ben vereyim. Çok daha yumuşak bir hüküm vereceğim ve iki tarafta memnun olacak. Evladım hadi bakalım buyur hüküm ver diyor. Babacığım diyor koyunların sahibi tarlayı alsın. Adamın o bitirdiği, tükettiği tarlasını alsın ve ekmeye başlasın. Bu esnada kaç yıl geçerse tarla tekrar canlanıncaya kadar bu koyunların tamamı tarlanın asıl sahibinin olsun. Geçici olarak asıl sahibi, koyunların asıl sahibi tarla sahibi olsun geçici olarak. O tarla yiyip bitirdiği tarla da bu adamın olsun. Tarla ilk yemişini verinceye kadar koyunların etinden, sütünden ve doğan diğer koyunlardan bu adam faydalansın. Tarla ilk yemişlerini vermeye başladığı anda tarlayı tekrar hakimiyetini alsın, mülkünü alsın. O beş yüz koyunun tamamını koyun sahibine iade etsin. Davud Aleyhisselam diyor ki sana ilim ve hikmet verilmiştir. O anda anlıyor ki Davud Aleyhisselam oğlu peygamber olacak. O anda anlıyor. Peygamberlik büyük çoğunluğuna kırk yaşında gelir. otuz yıl sonra Allah Süleyman Aleyhisselam'a peygamberlik verdi ve öyle büyük nimetler verdi ki dünyaya hakim olan iki tane Müslüman vardı. Bütün dünya hakim. Bir Zülkarneyn Aleyhisselam, ikincisi de Süleyman Aleyhisselam'dır. Öyle nimetler verdi. İşte bu Allah'ın peygamberidir. Şeref olarak, derece olarak Allah onu bizden üstün kılmıştır. İlmi olarak bizden üstün kılmış, zeka olarak, akli olarak da bizden üstün kılmıştır. Mutezile, sapık fırkalardan Mutezile der ki bütün akıllar eşittir. Daha sonra insanlar çalışarak bu akılları kuvvetlendirirler ya da zayıf bırakırlar. Halbuki ehl-i sünnet alimleri der ki hayır. İki tane çocuk aynı yaşta, aynı gün doğmuş ama bir tanesi çok daha ince, çok daha zarardan kaçınıcı verebiliyor. Kendisini daha iyi koruyabiliyor. Diğer çocuk hiç çekinmeden, korunmadan elini ateşe atabiliyor. Bakın ikisi de aynı gün doğmuş ama birinin aklı daha keskin. Zararı, kârı daha iyi hesap edebiliyor. Diğerinin aklı daha zayıf. İşte bu daha yaratışta Allahü Teala bazısına daha fazla nimet veriyor. Akıl nimeti. Bazısına daha fazla güzellik nimeti veriyor. Onu güzellikle sınayacak. Bazısına daha fazla babadan kalma mal nimeti veriyor. Çocuk dünya gözlerini zengin açmış. Ölünceye kadar da zengin gidiyor. Bazısına yaşıyorken nimetini elinden alıyor ve onu fakirlikle de sınıyor. Aynı anda. Hem zengin, otuz yaşına kadar zengin yaşamış. otuzdan sonra çorba içemiyor. Böylesi de var. Bunların tamamı bir sınavdır. İşte kardeşler, Allahü Teala Davud Aleyhisselam methederken diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu olayı anlatırken Davud'a bu fetvayı biz bildirdik. Biz ona hüküm ve ilim verdik. Bu ayettir. Derece insanların bazısını bazısına üstün kıldık bu demek.